Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle penaltı diye bir oyun oynayacağız. Çok güzel bir oyundur arkadaşlar. Ama o ne öyle? Penaltı oyununda şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela böyle karşımıza şövalye geçiyor arkadaşlar. Şey gördüğüm gibi arkadaşlar, gece gece <laughs> korktum biraz, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar şövalye geçiyor mesela. Şövalyenin gövdeliğine vurduk. Ben daha önce oynamıştım. Gövdesine vurduk mesela. Gövdeliğini alıyoruz böyle gördüğünüz gibi. Neyse biz geri normal gövdeyi alalım da başlayalım. Evet, bomboş kaleye. Bomboş kaleye. Sabri atabilecek mi sanırım? Sabri atabilecek mi? Sabri vurdu, gol. Evet, Sabri imkansızı başardı. Kendi rekorunu kırdı. <laughs> Yok arkadaşlar, şaka yapıyorum. Şimdi arkadaşlar her geçen bir bölümde zorlaşıyor tabii ki de. Gol atmak her bir bölümde zorlaşıyor. Palyaçonun burnuna falan vurursanız eğer burnunu, yani kafasına vurursanız burnundaki o kırmızı şeyi alıyorsunuz arkadaşlar. Topu yani burnunu. Neyse. Evet şimdi. Evet. Ona var ya çarpmasaydık gol değil la. <laughs> Neyse. Hadi bakalım atabileceğiz mi? Evet, gol girdi. Şimdi şöyle bir vuralım. Şöyle bir vuralım ama yuh abi ya. Neyse. Evet. Çok güzel bir gol. Evet, şimdi şövalyeye geldi sıra. Şövalyeden arkadaşlar vuralım. Abi sen oğlum. Ana. Abi yanlışlıkla oldu galiba. Mouse takıldı çünkü. Mouse takıldı lan. O yüzden mi acaba öyle oldu? Yani gövdeliğini aldık sayılır. Lan. Mouse gitti ya. Kusura bakmayın, mouse'da bir sorun oldu az önce ama. Evet, kafalığını da aldık. Aslında bunu yanlışlıkla yapmıştım. Şimdi kostüme girelim. Şuradan isterseniz bir kafalığı alalım. Şuradan da bir gövdeliği alalım. Devam edelim.
Hadi bakalım. Lan oğlum sen şövalyeysen biz de şövalyeyiz lan. Atarım kime? <laughs> Hadi bakalım. Ve atıyoruz. Mükemmel bir gol. Evet şimdi şu Ayçiçeği sanırım. Evet Ayçiçeği. Şöyle bir vuralım. Müthiş bir gol. Çok mükemmel bir aşırtma gol atıyor sayın seyirciler. Messi mi desek? Kim diyelim la? Messi diyelim mi lan? Geç Messi de değil ama. Bakın şu ayakkabıyı da aldık. Neyse onu da giyeriz ya. İyice papaza döndürürüz abi şey ya. <laughs> Adamı da. Neyse. Şimdi papaza döndürmenin vakti geldi. <laughs> Dur da dur bir kafada bakalım. Bilmiyorum ya, aslında gerçek bir oyuncuya benzetmeye çalışmışlar da acaba kim ya? Yani çünkü genellikle öyle olur. Ama kim onu bulamadım işte. Barcelona'lıdan hiçbirine benzemiyor ama. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ben şu şövalye başlığını pek de sevmedim. Şunu kafaya vuralım diyecektim de o da olmadı. Abi var ya biz de Sabri gibiyiz ya. <laughs> Anasını satayım abi. Gol atmak isteyince korner, yani orta açıyoruz. Gol atmak isteyince orta açıyoruz. Orta açmak istediğimizde de gol atıyoruz lan. <laughs> Tövbe tövbe ya. <laughs> Tamam lan. Heh, dur şunun tam kafaya vuralım. Şimdi gol atarız. <laughs> Tövbe. Tam burnuna, şu yamuk burnuna. Dur. Şimdi çok yüksek. Yok abi gitti o gitti. Gol olmaz. <clears throat> Dur bir dakika, ben o ayakkabıyı niye giymiyorum ya? Allah Allah, ben giymemiş miydim ya? Dur şu ayakkabıyı giyelim. Abi ben giymedim mi bu ayakkabıyı? Vay ya. Gene mouse takılmış, bir şeyler olmuş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Onu giydik diye. Aha! Görüyor musunuz abi? Giyemiyoruz. Bu leveli geçemedik diye falan filan mı? Oo, gördünüz mü ama? Gördünüz mü? Allah Allah ya. Benim ciddi anlamadığım mesele o ya. Biz niye giyemiyorsak artık? Dur şu eğer gol olursa çok güzel olacak ama olmadı. Allah Allah ya.
Benim anlamadığım gerçek niye giymiyor abi? Neyse gol oldu, tamam bu gol oldu. Bir bakalım abi. Dur. Defalarca bastım abi bak. Buna mı basalım? Hadi bakalım. Gene mi giyemedik lan? Abi yok giyilmiyor. Ayakkabı giymiyor. Biz ne yapalım? Dur ya. Farklı bir şey denemiştim orada o yüzden. Ben gene deneyeceğim o ayakkabıyı giymeyi ya. Farklı bir şey deneyeyim ya. Son abi son yani. Son kez deniyorum. Sonra da denemeyeceğim yani. Giyemiyorsak giyemiyoruz. Ne yapalım? Dur la biz niye böyle duruyoruz lan? Şimdi neyse dur hadi geçelim ya. Abi bak burada giyiyor ayakkabıyı. Bak 1000 kere basıyorum şu an abi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tam ekran alamıyorum. Bak. Bak görüyor musun şu ayakları? Giymiyor. Neyse boş verin. Hadi lan gol olsun. İşte budur. Güzel gol attık. Şimdi 12. seviyeye geçtik. Gerçi şunun kafasına vurmak istiyorum da. Vurur muyum lan? Vurdum lan. Tamamdır abi. Şu kafasındaki şeyi aldık şimdi. Daha önce de almıştım da olsun yani. <laughs> Görüyor musun abi ya? Burada duruyor ya. Aha. Lag oldu lan. Yok. Yok şimdi gelir ya. Hı. Arkadaşlar kusura bakmayın bir lag oldu. Yani lag mıdır nedir? Aynen lag oldu abi şu. Şu duruma bakın ya. Rezalet ya. Tövbe tövbe. Hadi ulan son kez deniyoruz. Son atışımızla atalım şu golü. Attık. Atamadık. <laughs> Dur abi ya. Dur retry diyelim. Oha. Heh. Abi benim anlamadım. Niye gerçek öyle ya?
Bak bu sefer gol. Bu sefer gol. De. Oyun takıldı. Püh, böyle videonun tövbe tövbe ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Oyun takıldı yani, boş verelim. Nereden geri dönüyoruz? Geri de dönemiyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. İçine ettik yani videonun. Daha doğrusu bunlar etti. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, hoşça kalın.